Merhaba arkadaşlar. Evime, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mantarlı atom yapacağım. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. iki yüz elli gram mantarım var. Bunları güzelce yıkadım. Bir kase süzme yoğurdum, elli gram da beyaz peynirim var. iki diş sarımsak ve üç adet de Arnavut biberim var. Mantar yıkanmaz diyorlar ama ben yıkıyorum çünkü mantarları gübrenin içinde yetiştiriyorlar. Şimdi mantarların kabuklarını soyuyorum. Kabuklarını soyduğum mantarları ufak ufak doğruyorum. Mantarların saplarını da üzerlerini soydum. Şimdi onları da doğruyorum. Mantarlarım hazır. Şimdi onu kavurmaya geçiyorum. Tavamı ocağa alıyorum ve içine üç dört çorba kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Tavanın kızdığından emin olduktan sonra mantarlarımı ilave ediyorum. Mantarların suyunu salmaması için tavamızın kızgın olması gerekiyor. Yani mantarlara et muamelesi yapıyoruz. Ocağın altını kesinlikle kısmıyoruz. Harlı ateşte pişiriyorum. Mantarlarımız pişti. Tekrar aynı tavayı ocağa alıyorum ve içine iki üç çorba kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. Arnavut biberlerinin ve bir çorba kaşığı da tereyağı ilave ediyorum. Arnavut biberlerini biraz kızartıyorum. Daha sonra içine bir tepeleme çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber ilave ediyorum. Bir iki kere karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Mantarları soğuması için cam bir kaba aktarmıştım. Şimdi içine beyaz peynirimi de atıp güzelce çatalla eziyorum. İki diş de sarımsağımı rendeliyorum. Bir kase süzme yoğurdu da ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Servis tabağına alıyorum. Mantarlı atomun üzerine ilk önce Arnavut biberlerini diziyorum. Daha sonra da yağını gezdiriyorum. Mantarlı atom mezemiz hazır. Davet masalarınız için bir tarif daha paylaşmış oldum. Emeğe saygı için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.